Covid on dokuz ile ilgili sorular ve cevaplar. Genel bilgilendirme. İstanbul Tabip Odası KLİMİK Derneği. Covid on dokuz hastalarının tanı, tedavi ve izlemi konusundaki öneriler ortaya çıkan yeni bilgilere ve verilere göre değişkenlik gösterebilmektedir. Buradaki sorular var olan en güncel bilgiler ışığında yanıtlanmıştır. Covid on dokuz tanısı aldım. Hangi belirtiler gelişirse hastaneye gitmeliyim? yüz on ikiyi hangi durumlarda aramalıyım?
Covid on dokuz tanısı alan kronik hastalığı olan hastalar aşağıdaki durumlarla karşılaştığında acil bir şekilde en yakın sağlık kuruluşuna başvurmalı ya da ambulansı çağırmalıdır. Solunumda güçlük çekme, nefes darlığı nedeniyle konuşurken bir cümleyi bitirememe, göğüste ağrı ya da baskı hissi, çarpıntı olması, dudakta, yüzde, tırnaklarda morarma, bilinç bulanıklığı, uyanmada zorlanma veya sürekli uyku hali. Hastanın genel durumu bozulduğunda yüz on iki aranıp sağlık görevlileriyle iletişime geçerek tıbbi yardım istenmelidir. Sonrasında yüz on iki aracılığıyla gerekirse sağlık kuruluşuna götürülmelidir.
P C R testi pozitif hastaların bulaştırıcılığı ne zaman başlar ve ne kadar sürer?
Covid on dokuz hastalarında hastalığın bulaşıcılığı semptomların başlangıcından iki gün önce başlar, semptomların ilk günlerinde en yüksek seviyededir. Semptomların yedi ila onuncu gününden sonra bulaşıcılık pratik olarak yok denebilecek kadar düşüktür.
Covid on dokuz tanısı aldım. Herhangi bir belirtim, semptomum yok. İlaç almalı mıyım?
P C R testi pozitif, semptomu olmayan kişilere izolasyon uygulanması ve semptomlar yönünden takip edilmeleri yeterlidir. Bu kişilerin bir kısmı enfeksiyonu semptomsuz geçirirken bir kısmında semptomlar ortaya çıkabilir. Semptomlar ortaya çıktığında durum sağlık kuruluşuna haber verilmelidir.
Kronik hastalıklarım için düzenli aldığım ilaçları Covid on dokuz olduğumda kullanmaya devam etmeli miyim?
Kronik hastalıklarda, yani diyabet, kalp hastalığı, kronik böbrek ve karaciğer hastalığı, astım ve pek çok nörolojik hastalık gibi ilaçların düzenli kullanımı çok önemlidir. Pandemi döneminde ilaçların aksatılmaması ve hastaların ilaca ulaşımının kolaylaştırılması amacıyla Sağlık Bakanlığı kronik hastalıklar için ilaç rapor sürelerini uzatmıştır. Bu dönemde Covid on dokuz tanısı almış kronik hastalığı olan bireylerin hekim kontrolünde mevcut tedavileri yeniden değerlendirilmelidir. Covid on dokuz ilaçları tanıyı koyan hekim tarafından düzenlenirken hastanın kullandığı mevcut ilaçlar da göz önünde tutularak Covid on dokuz ilaçlarıyla etkileşim, ortak yan etki gibi durumları gözden geçirilmelidir. Hekim kontrolünde hastanın kullanmakta olduğu ilaçlar güncellenmelidir. Kronik ilaçlar hastanın kendisi tarafından kesilmemelidir. Aksi bir öneri yoksa tanı alan bireyler düzenli kullandıkları ilaçları kullanmaya devam etmelidir.
Favipiravir tedavisinde en sık görülen yan etki nedir?
Ağızdan alınan favipiravir genellikle iyi tolere edilen bir antiviraldir. Genellikle hafif şekilde değerlendirilen yüzde yirmi civarında yan etki bildirilmiştir. Bunlardan en sık görülenleri diyare, bulantı, ürik asit yüksekliği, nötrofil sayısının azalması, transaminazların yani A L T, A S T, A L P, bilirubinin yükselmesi ve psikiyatrik semptomlardır. Favipiraviri üreme çağındaki kadınlar kullanmadan önce gebe olmadıklarından emin olmalıdır. Ayrıca erkekler için ilacı kullanırken ve sonrasındaki yedi gün boyunca etkin doğum kontrol yöntemleri uygulanması önerilmelidir.
Covid on dokuz hastalığı geçirdim. Ne kadar süre Covid on dokuzdan korunurum?
Bazı çalışmalarda kovid on dokuz geçirildikten sonra ortalama üç ay kadar oluşan bağışıklık yanıtın yeniden enfeksiyona karşı koruyucu olabileceği, ancak zaman içinde azalan antikor düzeyi nedeniyle hastalığa yeniden yakalanma riskinin ortaya çıkacağı yorumu yapılmaktadır. Ayrıca bugünkü bilgilerimize göre hangi seviyede antikor yanıtının koruyucu olduğu da kesin olarak tanımlanmamıştır. Bu nedenle kovid on dokuz geçirmiş olsanız bile yeniden hastalığa yakalanma riskiniz olduğunu bilmeli ve korunma önlemlerinden asla ödün vermemelisiniz.
Covid on dokuz hastalığı geçirdim. Tekrar hastalık geçirebilir miyim?
Güncel bilgilere göre kovid on dokuz hastalığında tekrardan hastalığı geçirmek mümkündür. Birçok yayında özellikle hastalığı geçirirken belirtileri, semptomları olan kişilerde koruyucu antikor yanıtının ortaya çıktığı gösterilmiş, ancak oluşan bu bağışıklığın kalıcı olup olmadığı konusunda kesin bir bilgi henüz oluşmamıştır.
Covid on dokuz hastalığı geçirdim. Aşı olmalı mıyım? Evet ise ne zaman?
Birçok çalışmadaki veri, kovid on dokuz geçirenlerde üç ay kadar antikor yanıtının devam ettiği, bundan sonra azaldığı yönündedir. Ancak hastalığı çok hafif geçiren kişilerde hiç antikor yanıtı da olmayabilir. Bu nedenle hastalığı hafif geçirenlerde antikor yanıtının kontrol edilerek negatif çıkması halinde aşı yapılması düşünülebilir. Ancak bu konuda kesin bir öneri yapabilmek için ek verilere gereksinim vardır. Eğer hastalığı geçirirken semptomunuz vardıysa ve antikor yanıtınız oluşmuşsa aşıya gerek yoktur. Hastalığı geçirip iyileşmesinin üzerinden üç aydan daha uzun süre geçmiş kişilerde de antikorların negatifleşmesi halinde aşı yapılması düşünülebilir. Ancak bu konuda da kesin bir öneri yapabilmek için ek verilere gereksinim vardır.
Covid on dokuz pozitif emziren kadınlar tedavi almalı mı? Evet ise hangi tedaviyi almalı? Hastalık süresince emzirmeye devam etmeli mi?
Emziren annelerin hastalık semptomları yoksa veya semptomlar hafifse tedavi almadan izlenebilirler. Ancak orta ağır semptomları olanlarda favipiravir başlanabilir. Bu kişilerde ilacı kullandığı sürece ve ilaç bittikten sonra yedi gün emzirmeye ara verilmelidir.
Temaslıyım. Hastaneye gidip test yaptırmalı mıyım?
Temaslıların hastaneye gidip test yaptırması gerekli değildir. Covid on dokuz hastasının temaslıları filyasyon ekiplerince belli ölçütlere göre değerlendirilerek yakın temaslı ve temaslı olarak gruplandırılır. Genel olarak hasta kişiyle maskesiz, on beş dakikadan uzun süreli ve yakın mesafeden teması olanlar yakın temaslı, bu ölçütleri karşılamayanlar ise temaslı olarak değerlendirilir. Gerek yakın temaslı gerekse temaslı olarak değerlendirilenlerden sadece ateş, öksürük, nefes darlığı, boğaz ağrısı, kırıklık, tat koku alma bozukluğu gibi Covid on dokuz belirtilerinin gelişmesi halinde SARS-CoV iki P C R testi için örnek alınmalıdır. Örnek alımı yakın temaslılarda filyasyon ekiplerince evde yapılır. Temaslılar semptomları gelişmesi dahilinde maskeli olarak hastaneye başvurup örnek aldırmalıdır.
İzolasyon, karantina bittiğinde P C R testi negatif sonucunu almadan dışarı çıkabilir miyim? İzolasyon karantina sonrasında bulaştırıcı olmaya devam eder miyim?
Hasta veya temaslıların filyasyon ekiplerinin belirttiği sürelerdeki izolasyon karantina sürelerini tamamladıktan sonra P C R testi yaptırmasına ya da P C R negatif sonucu görmesine gerek yoktur. İzolasyon karantina süresi sonunda bulaştırıcılık kalmaz. Ancak dışarı çıkarken veya aynı evde yaşayanlar dışındaki insanlarla karşılaşıldığı durumlarda maske takılmasının toplumun tüm bireyleri için salgın süresince zorunlu olduğu unutulmamalıdır.